Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Bu tabloya göre aşağıda kullanılan hangi ifade yanlış kullanılmıştır? Pelin iklim ve hava olayları konusuyla ilgili kullanılan bazı kavramları aşağıdaki tabloda vermiştir. Kavramlarımız sıcak, yağışlı, yağmurlu, kurak, soğuk ve rüzgarlı. Hatırladığınız gibi hava olayları için kullanılan terimler rüzgarlı, yağışlı, yağmurlu, daha ziyade iklimler için kullanılan terimler ise neydi arkadaşlar? Sıcak, kurak gibi kelimeler kullanılabilirdi. Hava olaylarında yağışın çeşidi belirtilmeli. Biraz önce söylediğim gibi sadece yağışlı şekilde söylenmez. Yalnız buna dikkat etmemiz lazım. İfadelere bakalım. A. İklim için demek ki genel bir tabir kullanmalıyız. Akdeniz bölgesi yazları sıcak ve kurak özellik gösterir. Bu Akdeniz ikliminin tanımı şeklinde olmuştur ve doğru bir ifadedir. Yanlış istediği için bu değil. Hava olayları kısa süreli bir şey istiyor bizden. Yarın hava yağmurlu ve soğuk olacakmış. Olabilir, mümkündür. Olacakmış. Bir de burada ihtimal var tabii ki. İklim genel bir olacak, bilgi olacak. Karadeniz bölgesi her mevsim 2 yani yağışlı özellik olabilir. Doğrudur. Karadeniz için her zaman yağışlılık uygundur. Ve sonuncu şıkkımız iklim, genel bir tabirden bahsediyoruz. Akşam havanın 6 yani rüzgarlı özellik olması. Arkadaşlar aslında cümle doğru. Fakat bu bir iklim tanımı, iklim için bilgi olamaz. İklim ne olmalıydı hatırlayalım arkadaşlar. İklimde çok daha genel, kesin bilgiler olması bekleniyordu. Burada ne diyor? Olması bekleniyor. Burada zaten bir tahmin cümlesi var. Onun için buradaki tezatlıktan dolayı cevabımız Denizli oldu.